Hadi git git yürü, seni bekliyorlar. Bana niye hediye almadın?
Bugün kimler günü?
Babalar günü.
Bakşam.
Başka yok. Anne bana niye almadın hediye?
Abiler günü. Bana ne aldın?
Hı? Bana neden hediye almadın? Hı?
Ben almadım zaten, Bekir abim verdi.
Hı?
Ben almadım zaten, Bekir abim verdi.
Bunu ben zaten anladım ki.
Kim aldı?
Bekir abim aldı.
Senin boğazın niye kızarmış? Hı?
Bir şey olmadı ki.
Niye öyle yiyorsun dondurmayı? Hı? Üz- üstüne batırdın ne? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Senin çocuklar günü ben her gün ya ikimiz bir yere gidelim mi?
Kim? Nereye gidelim?
Ahmet abi yaptın mı?
Kaleye gidelim.
Nereye gidelim?
Kaleye.
Ne yapacağız kalede? Hı? Ne yapalım kalede?
Ne bir hava alalım.
Yemekleri kim ısmarlayacak?
Bilmiyorum.
Sende para var mı?
Hı hı.
Hı?
Hı hı. Yok.
Bende de yok.
Hı.
Bende de yok.
Bekir abi. Bekir abi. Ay.
Ya abi.
Bilmiyorum.
Sen çikolatasını mı yiyorsun?
O sadece üzerine yiyor.